Arkadaşlar bir saniye, ne oluyor ya? Evet, ses 1 2 3 deneme geliyor eminim ki. Herhalde.
Ses 1 2 deneme, seslerim geliyor mu?
Ama öyle. Çok kötü çıkıyor sesin şu an. Öyle yapınca. Hayır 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 hayır. Mikrofona dokunmuyoruz. Mikrofonumuza dokunmuyoruz.
Osman Baba.
Mikrofona dokunmuyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Osman Baba gel buraya hemen.
Hadi oyunumuza başladık arkadaşlar. Koyun buldum ilk başlar başlamazdan, hem de iki tane. Arkadaşlar ama ben şu an hayatta modundayım. Yani yaratıcılık modunda olduğum için gene de veriyor ama anlamsız bir cümle.
Hifa.
Aa, dur, ne yapıyorsun? Hey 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 hey.
Oh baba.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim ya işte.
Oh.
Bebek bir şey anlamıyor. Ay arkadaşlar. Tıklıyor lan beni. Şimdi gelin arkadaşlar yatak seçelim. Yatak olarak gri alıyorum.
Gerek tamamlandı.
Canım böyle işte. Biz birinci sürüm oynadığımız için arkadaşlar. Uf ya, çok güzel odunlar var. Arkadaşlar hani yani böyle kendimize kalmalık değil de çadır kuralım demek istiyorum. Değil mi?
Emin misin? Nasıl kuracağız?
Öyle yapma, çok kötü çıkıyor sesin diyorum.
Tamam tamam. Neredesin? Ben yaratıcılık yapmak istemiyorum ben.
Ya gel bir ama yaratıcılık moda bir gir.
Aa.
Arkadaşlar ben kendime bir çadır kuracağız.
He.
Kampta 20...
Aa, bu arada bir tane at buldum.
Biliyorum, o atı ben de gördüm.
Vay canına, çok güzelmiş de. Bu ne?
Bekle gel, kendime çadır yapıyorum. Ve sen de yap anlamında.
Bu... Hayır. Gel seninle bir şey çekelim mi?
Kampta 24 saat çekeceğim ben.
Ah, ben de geliyorum. Ben de sana katılacağım.
Ama çadır yap o zaman kendine.
Ben ikimiz beraber yaşamayacak mıyız?
Hayır, çadırımı asla almam seni.
Ah, de, arkadaşlar bana ne yaptı?
Olabilir böyle şeyler. Ve arkadaşlar bu kadar büyüklük yeterli değil.
Hi hi hi.
Hayır. Sal. Sal.
Arkadaşlar mikrofon işte yani çocuk.
Evet. Hayır.
Bebiş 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 öyle.
Hayır.
Arkadaşlar abla olmak zor ya. Bakın şimdi böyle yatağımda yatıyorum ve kalkıyorum. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar başlar hepsi diyarda.
Yatacağız, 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 yatacağız hep. Hop oradayım.
Dağlar başlar hepsi bir yerde. Hop diğerlerdeyim. Arkadaşlar şimdi bu nasıl bir biçim çadır derseniz ben size hemen çadırımı göstereceğim.
İyi.
Arkadaşlar. Çadırım çok büyük oluyor arkadaşlar. Çünkü ben böyle büyük bir çadır
<coughs> Savaş aletlerini hiç aldın mı?
alacağım. Ama şimdi değil. Bakın arkadaşlar ben Alex'im, o ise Steve.
Aha evet. Bak bu çok güzel. Aynen her oktan bir tane alacağım.
Gider misin evimin önünden?
Bekle.
Ve kamp ateşi arkadaşlar bakın. Şunun gerçekçiliğine bakın. Kamp ateşine bakmam lazım ama neyse. Ben bundan istiyorum arkadaşlar. Bu renk güzel yani. Hoşuma gidiyor benim.
Bayağı ok alıyorum ben.
Ne yapam?
Ve bunlar çok iyi işe yarayacak.
Ne yapam? Arkadaşlar tabii ki de buralarımı da kapatıyorum yani. Asla unutmam ben kapatmayı, kusura bakmayın da yani. Çıdır çıdır dedik de yani. Dandik çadırdı da ya.
Tamam, bu kadar yeter.
Ah arkadaşlar. Şöyle bir tanecik daha koyalım ve oldu.
Aha, bu kadar yetmez ki.
Yürü git lan.
Bu kadar yetmez ki. Bakın bana şöyle güzelce.
Arkadaşlar abicim kapıyı kapatır mısın?
Tamam bir dakika.
Çünkü yakınsın da.
Ha, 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 k, hı. Bir dakika.
Benim çadırım şu an iyi gidiyor. Çünkü sen yoksun ve çadırını daha yapmadın. Güvensiz.
Ben senin gibi ezik bir çadır mı göstereceğim?
Bu çadır yalnız ezik değil. Benim çadırım mega çadır. Arkadaşlar bu arada mega çadır.
Meyve çadır. Ha mı?
Hayır, mega çadır.
Mega çadır.
Evet.
Ay ben de çok korktum ya.
Arkadaşlar içeridekini alalım.
Oh, bir dakika. Aa, bir dakika. Bir şey almayı unuttum.
Ve kimse giremiyor benim çadırıma.
Hı.
Arkadaşlar evimin güzelliğine bakar mısınız? Şaka mı çadırım? Bakın.
Of.
Şimdi arkadaşlar bir tek yatak almamız kaldı.
<laughs>
O yatağımı da alırım diye düşünüyorum saniyeler içinde.
Oy. Mis gibi.
Gri istiyorum yerlerimi arkadaşlar.
Oo, çadırın güzelmiş.
Sağ Ceniko.
Aa, ben de buldum. Bu yeni işe yarayacak.
Ne buldun?
Hop hop.
Hangi renk yün aldın sen?
Beyaz.
Benden çaldın kesin ama neyse.
Yok. Bir inek ölmüştü ya.
Hı hı.
Ondan aldım. <laughs> Ho.
İnekten mi düştü lan?
Yok.
Nereden düştü?
Şeyden, koyundan. Hayır, yanlışlıkla çıktı.
Aferin.
Video like atsınlar. Video abone olsunlar mı?
Evet.
Peki. Like atsın. Peki like atsınlar mı?
Evet.
Peki atmazlarsa ne yaparsın?
Ha?
Peki. Peki. Peki atmazlarsa. Atmazlarsa.
Atmazlarsa.
Evet.
Ne yaparsın?
No. Evet.
Ne yaparım? Döverim. Hayır, dövmem.
Oo. Arkadaşlar ama ne dediğini duydunuz mu? Az önce. Sen nasıl çapraz yapabiliyorsun? He, buldum. <coughs> Hop hop. Hop hop. Abartmıyorum zaten.
Abartmıyorum be. Of of. Of of. Neye abartmışım? Sakın kırayım diyeyim deme. Yok. Kırmayacağım. Yok, benim hatam değil. Benim hatam olur. Aha, ah. Bak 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 bak. Öf. Öf, aklımda çok güzel planlar var ama. Aha. Tamam, sadece bunları birleştirmem lazım. Öf. Kimin? Sen benimkine bak. Ay, lafı çok soktum yemin ediyorum. Sen benimkine bak. Özel bir çadır. Sen bilmezsin böyle çadırları. Sana ne ya bundan? Ve kapı zaman. Özel kapılar gelsin. Şöyle alalım da. Ben zenginim çünkü bak zengin bir şeyler yaptım. <coughs> Tamam bir dakika. Bekle. Ya tamam şu an. Evimi daha da bitirmedim çünkü. Hayır hayır bekle. Bir dakika, ben neden duman almadım ki? Daha arkasını bitirmedim Hifa bu arada. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta araba yapacağız. Ve bunun da 24 saatlik videosunu çekmemizi istiyorsanız videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oh, merdiven evi yaptım ya. Ulan merdiven evi yaptım la. Ulan. Yok. Oraları camdan kapatacağım. Aynen öyle kanka. Ne? Hatırlıyorum. Mavi, mavi yataklar her zaman çok güzeldir. Hey. Ha? Lan kapılarımı kim kırdı? Evet bak kapılarımı kırmış birileri. Ama bak seni evcilleştireceğim. <coughs> Ne oldu? Ne? Ne? Yok.
Duyuyorlar. Tamam.
Bakayım yeşil şey yanıyor mu?
Yanmıyor da beni duymuyorlar arkadaşlar. Şu an beni duyuyorsun.
Baştan beri ben konuşuyormuşum. <laughs> Ve Hifa da bunu daha yeni fark etti arkadaşlar.
Allah'ım en azından daha fazlasını gördük de. Yaptık vallahi arkadaşlar.
Bir dakika. Sen bir şey almayı unuttun.
Ne? Ne?
Söylemeyeceğim. Yok yok yok.
Sence bir ne unuttun bir düşün bakalım. Hayır. Hayır. Evet. Hayır, ateş de değil. Hayır. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi la? Aga be, odunu unutmuşsun. Evet. Ne?
Alıyor bak.
Osman. Osman'dan birisinin sesini. Gel lan buraya. Sakın aşağı bak. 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 Ya! Çocuk var ya. Mis gibi. Ay, hiç. Odun. Evet biliyorum ben bunu. Deri zırhı almam gerekiyor. Ne yapayım lan? Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar. Yok ulan ulan dık dık başladı ulan.
Bak bak.
Hayır. Hayır bekle. Son dokunuşlarda var. Tamam.
Alırız anne.
Az. Hadi ben Osman'dan hakkıya girebilir miyim?
Ekmek benim.
Evet arkadaşlar.
Anne videomuzu hemen kapatıyorum. Küçük bir tarla yapıyorum.
Ruh ve bunlardan alacağım.
Ben sana söyledim ne unuttum. Oha. Mantıklı. Ama sen söyleyeyim mi bir tane daha bir şey almayı unuttuğunu? Örs. Ha doğru. Kusura bakma. Unutmuşum da. Uf uf. Mis gibi ev. Mis gibi ev ya. Her şey.
Tamam anne. Gideceğiz. Para.
Evet. Mükemmel. Arkadaşlar eğer zengin fakir videosunun da gelmesini istiyorsunuz. Ne yapmaları gerekiyor Hifa? Evet. Atmazsanız her şey gider. Bir dakika, bir şey daha da unuttum, bir dakika.
Ya söyle bir daha.
Var galiba. Evet.
Benim tarlam.